Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan çok güzel kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Cedi Osman ve Ebru Şahin'den böyle güzel videoların gelmesini isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz.